Günaydın. Motivasyonumu toplayıp videolarıma geri dönebildim. Bugün pazartesi. Ayın kaçı acaba? sekiz Şubat pazartesiymiş. E, takvime baktım. Öyle artık günleri unuttum. Pazartesi salı diyebiliyorum ama ayın kaçı olduğunu tamamen unuttum. Gördüğünüz gibi canım arkadaşlarım, kilolarım aldı başını gidiyor ve ben buna dur demezsem biliyorum ki yetmiş kiloya kadar çıkacağım. Çünkü artık vücudum buna müsait. Özellikle doğum yaptıktan sonra e, çok kolay kilo alıyorum, çok zor veriyorum ve alıyorum yani. Bir de hareket yok tabii ki. Evet, yine bir pazartesi ve ben <laughs> yine yeni bir yeni aldığım kararlarla haftaya başladım. Ee, başaramamaktan korktuğum için aslında paylaşmak istemiyorum ama bir yandan da paylaştığım için de başarabileceğimi düşünmekten kaynaklı bir video hazırlıyorum. Çok değişik değil mi? Yani çok böyle çelişkili ifadeler. Ama işte garip yani insanoğlu. Ay. Paylaşınca e, hani paylaşam şöyle diyeyim, hani yapacağım diyorsun, bir söz veriyorsun. Bu sefer e, rezil olmaktan korktuğun için yapmaya devam ediyorsun. Ama bir taraftan da yapacağım diye paylaşınca yapamıyorsun. Bunu Sinan Canan Hoca çok güzel anlatıyor. Beynin, beyinde bir merkez varmış. Şimdi öyle tıbbi Latince isimlerini falan bilmiyorum. E, hani biz bir şey başardığımız zaman mutlu oluyoruz ya, işte beyindeki ödül mekanizması devreye giriyor. O bizi mutlu ediyor işte salgıladığı hormonlardan falan. Şimdi yanlış bir şey olmasın diye söylemiyorum. Ama biz bir şeyi yapacağım diye paylaştığımız zaman beyin onu yapmış gibi algılıyormuş. Yine aynı hormonları salgılayıp biz yapmış gibi mutlu oluyormuşuz. Bu da yapamamamıza sebep oluyormuş. O yüzden yapmak istediğiniz şeyleri söylemeyin, paylaşmayın diyor. Ama ben de bu videolardaki amacım paylaşmak. Şimdi bu pazartesi gününün ilk videosu olduğu için çok uzun bir giriş olacak. Hazırlıklı olun. Ben yine döndüm, dolaştım, Ayşegül Çoruhlu hocanın kapısına geldim. Hocam beni kabul et. Vallahi ne olursa olsun aslında en iyi beslenme tarzını Ayşegül Çoruhlu bizlere söylüyor. E, bu bir zamanlar Canan Karatay hocanın da dediklerine benzermiş ama e, Ayşegül Çoruhlu hocadan ben ilk duydum.
Ne diyor? Akşam yemeğini erkene çek diyor. Sürekli ara öğün atıştırma diyor. Çünkü sürekli vücut çalışınca ne oluyor? E, dinlenmeye e, zaman kalmıyor. Bir fabrikaya sürekli böyle üretim, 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 üretim yaptırırsan ne olur? Eskir, bozulur yani. Arada da dinlendirmek gerekiyor. Şimdi bir liste paylaşıyorum. Aha da listem bu. Şimdi bu listenin yakından halini göreceksiniz. Gördüğünüz gibi kendime dört haftalık bir liste oluşturdum. Tamamıyla Ayşegül Çoruhlu değil. Çünkü Ayşegül Çoruhlu beşten sonra yemeyin diyor. Ben en azından alışma sürecinde yediden sonra yemeyeyim dedim. Ve en önemlisi, nasıl olsa evdeyiz. Hani okula gitsek, işe gitsek günde üç dört öğün yemek yemek gerekiyor. Ben öyleyim yani, dayanamıyorum. Ee, nasıl olsa dedim evdeyiz. Bu iki öğünü yap. Ee, iki ana öğün, bir ara öğün. Ama benim en önemli kuralım, ben bir beslenme danışmanlığı almıştım hatırlarsanız. Diyordu ki o, kahvaltıdan sonra dört saat hiçbir şey yemeyeceksin ki o dört saatte artık ne oluyorsa hem vücudun sağlığı için hem de zayıflamaya yardımcı olmak için o dört saat kesinlikle aç kalman gerekiyor. Akşam yemeğinden sonra da hiçbir şey yemeyip en az bir on dört on beş saat açlık gerekiyor. Ama tabii bu akşam yemeğini erken yediğiniz zaman işe yarıyor. yedi erken bir saat değil ama şimdilik yedi yapacağım. Belki bir hafta sonra şey yapabilirim. E, altıya çekerim. Ama beş yapmak istemiyorum. Yalan yok. altı yapsam bana yetecek. E, şimdi bugün pazartesi sabah kalktım. Çok şükür. E, gece uyanmamıza rağmen uyanabildim. Sabah görevimi yerine getirdim. Hmm, yağlı kahvemi içtim. Ve dokuz buçuk gibi de bir kahvaltı yaptım. Kahvaltımı da gördünüz. Çok dolu dolu bir kahvaltı yaptım. Her şeyden yedim. Şimdi en az bir üç saat, e, tam dört saat diye de kasmıyorum. En az üç saat bir şey yemeyeceğim. Yeşil çay, su, çay, soda bunlar serbest tabii ki. Sonra bir ara öğün yapacağım. Ama ara öğünde ne yapacağım? O önceki beslenme danış, danışmanlığımdan öğrendiğim bilgileri de katacağım. Ne yapacağım biliyor musunuz? Hurma ve ceviz yiyeceğim. E, şöyle bir şey var. E, o beslenme danışmanlığında çok güzel bir bilgi öğrenmiştim. Videolarımda da çekmiştim. E, proteinleri aynı anda tüketmemek. Yani yumurta ve peyniri yiyoruz ya biz kahvaltıda genel olarak. Yumurtayı ayrı bir gün, peyniri ayrı bir gün yiyeceğim. Bakalım Hem bu Ayşegül Çoruhlu vari bir şey yaptım hem de bu proteinleri ayırma işini yaptım. Ama tabii ki aç kalmayacağım. Mesela yeşil mercimek yapacağım akşama. Kesinlikle yoğurt tüketmeyeceğim. Çünkü yeşil mercimek bitkisel protein, yoğurt da hayvansal protein. İkisi bir araya geldiğinde ne oluyor biliyor musunuz? Hani bu şeyle ilgisi yok. Kilo aldırır falan muhabbeti değil. Vücut onu zor sindiriyor. O yüzden de işte hazımsızlık yapıyor, ne bileyim her türlü rahatsızlığa sebep olabiliyor. Akşam da yeşil mercimek ve salata tüketirim umarım. Ee, dediğim gibi aa, kahvaltıda yoğurt yedim. Olmadı. Evet, olmamış. Daha ilk günden hata yaptık ama olsun, neyse. Bir dahakine dikkat ederim. Ben bunu proteinleri ayırmayı yaptığım zaman hop, Gökçe düştü. Gerçekten e, acıkmama konusunda bana çok yardımcı olmuştu. Acıkmıyordum yani. Geç, geç acıkıyordum. Ben çok çabuk acıkan bir insanım. Bakalım şimdi hem onu deneyeceğim hem bunu deneyeceğim. <laughs> Geldi benim kü. Gökçe de yumurtasını yemedi işte ablaları. Yiyecek misin? Ver şunu. Bugün böyle başladı işte. Ee, çok şükür mutluyum, huzurluyum. Bir de gün içinde bir on beş dakikalık egzersiz ekleyeceğim. Kahvaltıdan önce yapacağım, akşam yemeğinden önce yapacağım diye zorlamayacağım. Ne zaman müsait olursam o zaman yapacağım. Hiç yapmamaktan iyidir diyorum ve İnşallah Allah'ım bu dört hafta boyunca ki videolarımda programımı uygularım ve güzel sonuçlar alırım. Yani aslında isteğim ne biliyor musunuz? Bunu hayat tarzı haline getirmek. Bir diyet kelimesinden bıktım yani. Diyette olmaktan bıktım ya. Kahvaltı yapıp üç dört saat bir şey yemeyip dışarıda da olsam belki bir fast food yiyip üç dört gibi sonra bir daha hiçbir şey yememek. Ama şöyle bir şey var. Ee, şimdi alışma sürecinde gece çok fazla acıkırsam yarım bardak kefir içebilirim, tamam mı? Ayşegül Çoruhlu da ona izin veriyor ilk başlarda. Diyorum ve şimdi ben Gökçe'ye yemek yedireceğim. Doğru düzgün yemedi yemeğini. Bugünün planları bilmiyorum. Toplantılar başladı biliyorsunuz. Hadi bakalım, bize kolay gelsin. Günaydın tekrar. Evet, bu ilk öğünüm olduğu için uyandıktan sonra iki saat falan geçti. Böyle dolu dolu bir şey yiyeceğim. Sonra dediğim gibi dört saat bir şey yemeyeceğim. Gördüğünüz gibi patates de var, ekmek de var, yumurta da var. Burada sebze var, yoğurt var. Peynir yemiyorum gördüğünüz gibi. Hadi bana afiyet olsun.
Bu altı, bu yedi, bu sekiz, bu dokuz, nene. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on.
Sekizi unuttun.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
<gasps> Öğrenmişsin. Günaydın. Bugün Perşembe. Böyle bir yumurta, ceviz, mercimek ekmeği diyeyim hadi. Şöyle de çok güzel bir salata yaptım. Allah. Ekşi değil mi? Su vereyim mi? Öyle Gökçe de ortakçı. Allah'ım çok ekşi oldu galiba. <laughs> Selamlar. What's up buddy? Bugün Perşembe. Ee, iki gün falan herhalde şey yapmadım. Ee, video çekmedim. Şimdik, şimdik, şimdik e, İngilizceden bir ödevim var. Çok güzel böyle basic basic ödevler veriyor konuşma grubundaki öğretmenim Denner. S K'de var ya bir konuşma kulübü. Ee, zor telaffuz ettiğinizi düşündüğünüz yirmi tane kelimeden cümle yazın diyor. Şimdi o kelimeleri çıkartacağım. Biraz hazırlığım var. yirmi tane çıkartabilir miyim bilmiyorum. Açıkçası e, arkadaşlarıma da sordum. <laughs> Ne yapayım? Bulamıyorum çünkü. Şimdiki birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu sabahki kahvaltımı gördünüz. üç gündür çok güzel besleniyorum. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Kafayı yemekle bozmuyorum bir kere. Kahvaltımı yapıyorum. Uyandığımda hemen büyük bir bardak su diyorlar ama ben büyük bir şişe içiyorum. Bir yedi yüz elli milim kadar içiyorum ama hani illa su içmem gerekiyor demiyorum. Çünkü zaten ihtiyaç duyuyorum çok şükür. Ondan sonra bir kahve yapıyorum ama kahvemin içine üç gündür tereyağı ekliyorum, tamam mı? O benim böyle birazcık karnımı doyuruyor. Biraz böyle tokluk yapıyor. Bir de tereyağını kahve içinde kullandığımız zaman çok faydalı oluyormuş. E, faydaları nedir demeyin, ben de bilmiyorum. <laughs> Öyle yaptığım her şeyin de faydası falan bilmiyorum. Ondan sonra acıktığım zaman kahvaltı yapıyorum dokuz on civarlarında. Genelde bu sabah gördüğünüz gibi bir kahvaltı. Kahvaltıma mutlaka meyve ekliyorum. Peynir, yumurta, bir dilim ekmek gerekirse ceviz falan ekliyorum. Neden? Çünkü kahvaltıdan sonra en az üç saat bir şey yemiyorum. Hiçbir şey atıştırmıyorum. Su, yani soda, çay, kahve dışında kahve de içmiyorum genelde. Çünkü kahve benim karnımı acıktıran bir şey. dört saati buldurmaya çalışıyorum. Sonra bir ara öğün yapıyorum. Meyve yiyorum mutlaka. Dün mesela çok güzel bir ara öğün yaptım. Fıstık ezmesini elmalara sürdüm. Özlemişim fıstık ezmesini bu arada. Bayağıdır yemiyordum. Sonra En geç yedide akşam yemeğini yiyorum ve bir daha bir şey yemiyorum. Dolu dolu bir akşam yemeği. Umarım ee, özellikle bugünden sonra akşam yemeğini akşam on sekize çekeceğim. Hatta daha sonra on yediye çekeceğim. Ama böyle çok dolu yiyeceğim. Ben genelde akşam yemeğinden bir dört saat sonra acıkıyorum. Mesela şöyle düşünüyorum. beşte yesem altı, yedi, sekiz, dokuzda acıksam. Tamam ama böyle karnım kıyılmıyor. dokuzda açık, açıksam zaten dokuz on arası Gökçe'nin uyku saatleri. Çok acıkırsam diyorum Gökçe uyuduktan sonra sen de uyursun. Ama olur da böyle bayılacak derecesine gelirsem azıcık kefir içeceğim. İnşallah böyle bir şeye niyet ettim. E, çünkü buradan Instagram'dan takip ettiğiniz üzere artık diyet yapamıyorum. Artık kısıtlamalara uyamıyorum. Çoğumuz gibi ben de pandemi <laughs> sebebiyle bayağı bir bunalımdayım. Bu arada yeşil çay içiyorum. Gün içinde de mutlaka bir bardak yeşil çay içiyorum. Özellikle yeşil çayımı gündüz saatlerinde içiyorum. Kahveyi de bu ara öğünümde içiyorum son kez. O da bir gibi, sonra bir daha kahve ve yeşil çay içmiyorum. Ama normal çayı açık bir şekilde içebiliyorum. Böyle bakalım. Şimdilik böyle bir şey niyet ettim arkadaşlarım. Hem zayıflamak isteyip hem irade gösterememek büyük bir çelişki ama çok normal. Hani artık en azından neden, neden, neden demiyorum. Çünkü biliyorum ki yüzde doksanımız öyleyiz. Öyle iradesini koruyan da varsa diyorum helal olsun. Bravo. Okuduğum kitaplarımı da bu vloglarım arasında göstermek istediğimi söylemiştim. Beyaz Kaplan kitabını okudum, bitirdim. Aravind Adiga, artık nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum ama Beyaz Kaplan bir Hint kitabı. Hint, Hindistan'da geçen, Hintlileri anlatan ve güzel bir kitap. E, filmi de varmış. Ast üst ilişkisini anlatıyor. Değişik bitiyor. Ben ne yaptım biliyor musunuz? Bu kitabın filmi varmış dedim. Bir bakayım filmine dedim. Filmlerin yorum, filmin yorumlarını okudum. Kitabın sonunu öğrendim. Çok <laughs> büyük bir şey yaptım ama yani öyle dünyanın sırrını da vermiyor sonuçta kitapta. Tavsiye ederim. Böyle kafa dinlendirici bir kitap. Şimdi de Yaban kitabını okuyorum. Ben o Yaban kitabını biliyorsunuz Türk klasiği. Lisede zorunlu olarak edebiyat dersinde okumuştum. Gram hatırlamıyorum ve gram zevk aldığımı da hatırlamıyorum. Şu an çok keyifle okuyorum. Hatta üçüncü gün bugün kitapta. Büyük ihtimal yarın biter. Vaktim olsa hemen bitirirdim ama daha farklı şeylere de vakit ayırmak istiyorum. Spor adına hiçbir şey yapmadım. Yapamıyorum. Vaktim olduğu halde bak şu an spor yapabilirim diyorum ama yapmıyorum. Nedenini bilmiyorum arkadaşlarım. Umarım yaparım. Ama gün, gün içinde hareketli olduğum için kendimi e, avutuyorum. Hani spor yapmadım diye kahretmiyorum. Öyle işte. Şimdi o İngilizce ödevimi yapacağım. Gökçe bakıcısında bir iki saat sonra onu alırım. Öyle sonra güne devam ederiz. Bu akşam balık yapacağım. Siz de haftada en azından bir gün balık yemeyi ihmal etmeyin. Ve şimdilik sağlıcakla kalın. Günaydın. Bugün cuma.
Ne haber Gökçe? Bugün ilk öğünüm bu, saat on. Sonra bir ara öğün yapıp sonra akşam beş altı gibi yemeye çalışacağım. Dün bakalım güzel geçti. Gökçe de kendi kendine top oynuyor. Afiyet olsun. Cumartesi sabahı kahvaltısı. Mükemmel bir salata yaptım. İçinde yok yok. Ekmek var, iki yumurta, peynir, çay. Gökçe'nin sabahtan kalma elmalı fıstık ezmesi. Görüntü kötü, özür dilerim. Ve güldür güldür. <laughs> Selam tekrar. Hem selam hem görüşürüz demek için bu videoyu çekiyorum. Cumartesi günü şu an saat on dört on beş civarı Gökçe öğle uykusundayken şöyle rahat bir kapanış videosu çekeyim dedim. Ee, biliyorsunuz videoyu pazar gününe kadar yetiştirmeye çalışıyorum. Bu hafta <laughs> Allah'ım yarabbim gerçekten kendimi rezil ettiğimi düşünüyorum bu videolarla ama yapacak bir şey yok. Çamaşırları astım bu arada, şöyle arada görünebilir. Peteğin üstüne de astım bir şeyler. İstediğim gibi geçmedi ama biraz daha kendimi, nefsime hakim olduğum bir haftaydı diyebilirim. Sık sık Ayşegül Çoruhlu'nun videolarını dinliyorum, videolarını izliyorum sürekli kulağımda, mesela gördüğünüz gibi Gökçe uyuturken falan onu dinliyorum. Biraz beni motive ediyor açıkçası. Sizlerle gaza gelmek için sürekli Ayşegül Çoruhlu'yu dinleyebilirsiniz. Hani işin artık böyle zayıflama boyutunu aşmış kadın, hücreleri falan anlatıyor. Çok da böyle kafanıza yatıyor. İnşallah yavaş yavaş uygulayacağım. Beşten sonra yemeyeceğim dedim ama bir türlü denk getiremedim. İşte Gökçe'yi dışarı çıkar, eve girmek istemiyor falan. Onu beklerken saat altı oluyor. Hadi altı buçukta eşim gelecek diyorum. Bari altıyı bekledim, onu be- bekleyeyim, altı buçuğu bekleyeyim diyorum falan. Olmadı bir türlü. Artık en azından haftada üç gün beşten sonra yememek istiyorum. Bu şekilde yavaş yavaş eski formuma döneceğimi düşünüyorum. Ama güzel bir haber. Cumartesi sabahına on dakikalık güzel bir egzersizle başladım. Hafif böyle biraz bacaklarım sızladı. on dakikada olsa etkiliyor gerçekten. İnşallah bundan sonra kahvaltıdan önce yapmak istiyorum. Ya on dakika ya ne ki ya? yirmi dört saatin on dakikasını şu spora, egzersize ayıramıyorum. Kendime çok kızıyorum ama bugün başladım. Her gün on dakikada olsa yapacağım. Bir gün yapmayacağım hadi. Pazar günü dinleneyim. Ondan sonra kitap bitirdim. Bir tane yaban kitabını. Çok güzel bir kitaptı. Eskiden de okumuştum ama hatırlamıyordum. Çünkü zorunlu olarak okumuştum. Sonra ne oldu? Yani istediğim gibi gitmedi bu hafta. Olacak. Bana demeyin Tuğçe sürekli diyet yapma, diyet kafasından çık. Olacak yani, gerçekten zamana ihtiyacım var. Hani evdeyiz.
Allah'ım çok şükür derdimiz yok, sağlığımız, saatimiz yerinde. Öyle olunca da insan kendisine sarıyor, aynalara bakıyor falan. Böyle kıyafetleri olmuyor üstüne, ona sinir oluyor. Ama ben de aşacağım zamanla bu olayı. İnşallah Allah sağlıklı günler göstersin hepimize. Ama dediğim gibi sanırım ben okullar açılmadan, tamamen iş hayatına dönmeden eskisi gibi olamayacağımı düşünüyorum. Çünkü okul zamanında, okuldan sonra bir de spora gidiyordum ve hiç yorulmuyordum. Neyse, şu yemek, akşam yemeğini erkene çekip ve akşam yemeğinde, yani günün her öğünde özellikle çiğ sebze öğünümü arttırırsam daha iyi olacağıma inanıyorum. Bu arada kereviz sapı siparişini verdim. Pazartesiye yetişmez büyük ihtimal. Salı çarşamba gelir. Her sabah kahvemden önce şu kereviz sapı suyunu içmek istiyorum. Sonra kahve, sonra kahvaltı. Artık bakalım ne gibi faydalarını göreceğiz. Videolarımda da söylerim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizin haftanız güzel geçmiştir, verimli geçmiştir. Şu egzersizi ve akşam yemeğini erkene almayı ve abur cubur yememeyi halledersem zor değil, imkansız değil, yaparım. Neden yapamıyorum? Yapamıyorum ama yapacağım. İnşallah yapacağım. Çok teşekkür ederim tekrar beni izlediğiniz için. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.